Bu genç çocuk bir türlü hayatta yerini bulamadığı için kötü bir karar aldı ve öbür dünya ile bu dünya arasında ölüm tanrıçası ile karşılaşıyor. Kadın onu hayatının değerini bilmediği için cezalandırıyor. İlk olarak ona eğer hata yaparsa her türlü cehenneme gideceğini gösterdi. Sonra da neler beklediğini anlattı. Bu çocuk on iki farklı kişinin hayatını yaşayacağını söyledi. Hepsi de ölmek üzere olan kişilerdi. İlk olarak bir milyarderdi, o ise uçakta hayatını kaybetti. Sonra bir ekstrem sporuna düşkün zengin adamın vücudunda uyandı. O ışık parlamasıyla o adamla ilgili flashback hayatı görüyor ve eğer paraşütsüz atlarsa rekoru kırıp üç milyar dolar kazanacağını anladı. O parayı duyduktan sonra korkular yok oldu ve heyecanla yere yapışıp o da hayatını hemen kaybetti. Benim en çok üzüldüğüm bir hayat bebek hayatı oldu. Çocuk o bebeğin vücudunda uyandı. İlk başta ne için hareket edemediğini anlamadı. Yüzünü bir aynada görünce bebek olduğunu anladı. Bir önceki hayatında bıraktığı paralar aklına geldi ve ağlamaya başladı. Birazdan annesi geldi, arabaya oturttu. Ardından annesi bebeğe bakmaktan yorulduğunu anladı ve bebek sustu. Ama evine geldikten sonra o bebeği de aynı sonuç bekliyordu.